Fiilimsiler, eylemsiler. Fiilimsiler fiillerden türeyen ancak fiiller gibi çekimlenemeyen, cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılabilen sözcüklerdir. Yani biz fiilimsileri fiillerden türüyor, cümlede isim, sıfat, zarf görevinde kullanılabiliyor ve fiiller gibi çekimlenemiyor şeklinde 3 cümleyle özetleyebiliriz. Fiiller gibi çekimlenemeyen ne demek? Yani fiilimsiler geniş zaman eki, şimdiki zaman eki gibi ekler alamazlar. Özelliklerine bakalım. Fiilimsiler fiillerin kök ya da gövdelerine getirilen ve fiilimsi ekleri adı verilen belli başlı eklerle yapılıyor. Fiilimsiler olumsuz yapılırken mma eki kullanılır. Bu da fiilimsilerin fiillere benzeyen yönlerinden biridir. Fiilimsiler genelde cümle içerisinde bir yan cümle kurar, zaman zaman yüklemde olur. Fiilimsiler yapıları yönüyle birer türemiş sözcüktür diyoruz. Görevleri yönüyle üçe ayrılırlar. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Diğer adlarıyla ad eylem, ortaç ve bağ eylemler. İlk olarak isim fiillerle başlayalım. İsim fiiller diğer adıyla ad eylemler, fiillere getirilen mek, mak, me, ma, ış, iş ekleriyle oluşturulur ve isim görevinde kullanılabilir. Bizimle gelmek istemiyor. Gelmek fiiline getirilen mek, mak isim fiili ki gel sözcüğünü fiilini isim fiil yapmıştır. Çocuk konuşmaya çalışıyor. Konuşmak fiiline getirilen m, ma isim fiil eki fiilimsi yapmıştır. Konuyu anlatışını beğendim. Anlatmak fiiline getirilen ış, iş isim fiil eki fiilimsi oluşturmuştur. İsim fiil eklerini aldığı halde bir varlığın adı olan kalıplaşmış sözcükler fiilimsi olamazlar. Bunlar neler? Dolma, yedin mi demiş. Buradaki dolma kelimesi fiilimsi eki olan mma eki almamıştır. Yani direkt kalıplaşmış bir sözcük olarak yemek anlamında kullanılmıştır. Deneme sınavı ne zaman yapılacakmış? Buradaki deneme sınavı derken deneme kelimesi kalıplaşmış bir sözcüktür. Yani denemek fiiline mma isim fiil eki getirilmemiştir. Onun görüşü beni ilgilendirmez. Görüşü kelimesi yine kalıplaşmış sözcüktür. Dikkat edilmesi gereken bir noktadır. İkinci dikkat etmemiz gereken nokta ise isim fiil eki olan mma ile olumsuzluk eki olan mma'nın karıştırılmamasıdır. Örnek verelim. Burada yüksek sesle konuşma. Bu cümledeki konuşma sözcüğüne gelen mma eki fiilimsi eki değildir. Olumsuzluk ekidir. Yani konuş ya da konuşma diyor. Konuşma şeklinde mma olumsuzluk eki görevinde kullanılmıştır. Eğer bize salonda konuşma yaptı deseydi, buradaki konuşma sözcüğü yukarıda verilen dikkat edilmesi gereken noktadaki gibi Kalıplaşmış sözcük görevinde kullanılmış diyecektik. Yani salonda konuşma yaptı. Buradaki konuşma sözcüğü bir sempozyum anlamında, konuşma, forum anlamında kullanılmış, kalıplaşmış bir sözcüktür diyecektik. Fakat konuşmaya çalışıyor deseydi burada da isim fiil görevinde kullanılmıştır diyebilecektik. Sıfat fiillere geçelim. Diğer ismi ortaç. Fiilleri getirilen en, an, ası, esi, mez, ar, dık, acak, mış, miş ekleriyle türer ve sıfat görevinde kullanılabilir. Mahalleye yeni taşınan kadını tanıyor musun? Burada taşınan kadını derken taşınmak fiiline getirilen en, an sıfat fiil eki taşınan, taşınmak fiiline sıfat fiil yapmıştır. Hangi kadını? Taşınan kadını sıfat görevinde de kullanılmıştır. Öpülesi elleri vardı dedemin. Öpülmek fiiline esi, ası sıfat fiil eki getirilmiş ve sıfat görevinde kullanılmıştır. O bildik bakışlarıyla bizi süzdü. Bilmek fiiline getirilen dık dik eki bildik bakışlarıyla diyerek sıfat görevinde kullanılmıştır. Tanınmış bir yazar olmayı düşünüyordu. Tanınmak fiiline mış miş eki gelmiş. Nasıl bir yazar? Tanınmış bir yazar sıfat fiil görevinde, sıfat görevinde kullanılmıştır. Sıfat fiiller her zaman sıfat görevinde kullanılmaz. Gelen gideni aratır cümlesinde gelen ve giden sözcükleri fiilimsidir. Ancak niteledikleri isimler kullanılmadığı için sıfat değil adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır. Yani adlaşmış sıfat nasıl oluyor? Gelen gideni aratır derken buradaki gelen ve gidenden kastı bir insan olabilir. Gelen kadın, giden kadın ya da gelen erkek, gelen adam şeklinde de kullanılabilir. Buradaki gelen bizim sıfatımız. İnsan kelimesi ise ismimizdir. Sıfatın nitelediği isimdir. Fakat buradaki insan kelimesi kullanılmadığı için, düştüğü için biz bu gelen kelimesine adlaşmış sıfattır diyoruz. Örneğin, ihtiyar durakta bekliyordu. Buradaki ihtiyar kelimesi aslında bir adamı, bir insanı ya da bir yaşlıyı, işte kadını niteliği olabilir. Ama nitelediği kelime kullanılmadığı için cümlede biz buradaki sıfata, ihtiyar kelimesine adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır diyoruz. Sıfat fiil eklerini aldığı halde bir varlığın adı olan kalıplaşmış sözcükler fiilimsi olamazlar. Bu hafta dolmuş ücretlerine zam yapıldı. Dolmuş derken buradaki dolmuş kelimesi bir araç vasıta anlamıyla kullanılmış, sıfat fiil değildir. Dağın eteklerindeki çağlayanın suyu buz gibiydi. Çağlayan kelimesi yine kalıplaşmış sözcüktür. Fiilimsi görevinde kullanılmamıştır. Buradan gideceğim ama gideceğim yer uzak değil. Buradaki gideceğim yer derken Gideceğim kelimesi sıfat fiil görevinde fakat birinci gideceğim kelimesi çekimli fiil görevinde kullanılmıştır. Sıfat fiil eklerinden dık ve acak ekleri daha çok iyelik ekleriyle kullanılır. Bu akşam matematiğe çalışacağını söyledi. Çalışacağını sıfat fiil görevinde kullanılmış. Çalışacak kelimesine ın in iyelik eki gelmiştir. Onun geldiğini kimse görmemiş. Geldiğini derken yine burada ın in iyelik eki almıştır sıfat fiilimiz. Zarf fiillere geçelim. Zarf fiil, bağ fiil, ulaç şekliyle de ismiyle de biliniyor. Fiillere getirilen ıp, arak, ınca, ken, dıkça, madan, alı, maksızın, er, mez ekleriyle türetilen ve zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Bir saat sonra gelip seni alacağım. Gelmek fiiline ıp, ip zarf fiil eki gelmiş ve zarf fiil fiilimsi oluşturmuştur. Çalışarak, çalışmak fiiline erek, arak eki getirilmiş, fiilimsi olmuş. Annesini görünce çok sevindi. Görünce zarf fiil. Öğretmen konuşurken sessiz olun. Annemi hatırladıkça gözlerim yaşarır. Telefon etmeden önce bizi çağırın. Etmeden derken buradaki etmek fiiline meden, madan zarf fiil eki gelmiş. Notlarımızı okuyalım. Zarf fiil yapan r ve mez eki, sıfat yapan ar ve mez ekleriyle ve geniş zaman çekimleriyle karıştırılmamalıdır. R ve mez eki bir ikileme içinde yer alırsa zarf fiil eki, bir fiilimsi yapan ek olarak kullanılırsa sıfat fiil eki, çekimli bir fiilin içinde ise geniş zamanın olumlu ve olumsuz halidir. Yani çekimli bir fiilde görüyorsak biz bunu, bu r ve mez eklerine burada da geniş zaman eki olarak kullanılmıştır diyoruz. Maç başlar başlamaz elektrikler kesildi. Başlar başlamaz burada bir ikilemedir. Olumlu ve olumsuzu birlikte kullanılmış bir ikilemedir. İkileme içinde kullanıldıysa zarf fiil görevinde kullanılmıştır diyoruz. Eve koşar adımlarla gitti. Burada koşar adım derken koşar bir fiilimsidir. Fiilimsi görevinde kullanıldığına göre er ar eki sıfat fiil ekidir diyoruz. Çocuk laftan anlamaz birisiymiş. Burada da anlamaz birisiymiş derken mezmaz yine birisi kelimesini nitelediği için sıfat fiil görevinde kullanılmış. Maç elektrikler gelince başlar. Burada başlar yüklem, başlamak fiiline r geniş zaman eki gelmiş. Yüklemde yani çekimli bir fiille kullanıldığı için geniş zaman kipi olarak kullanılmıştır diyoruz.
İkinci notumuza bakalım. Zarf fiiller ya nasıl ya da ne zaman sorularına cevap vererek cümlede durum zarfı veya zaman zarfı görevinde kullanılır. Sınıfa gülerek girdi. Sınıfa nasıl girdi? Gülerek girdi. Yükleme sorduğumuz nasıl sorusunun cevabını veriyorsa durum zarfı. Sınıfa girince ayağa kalktık. Ne zaman ayağa kalktık? Sınıfa girince. Ne zaman sorusunun cevabını veriyorsa da zaman zarfı görevinde kullanılmıştır diyoruz.